Cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bu videoda İmam Gazali hakkında biraz konuşmak istiyorum. Gazali akla karşı mıydı, felsefeye karşı mıydı, matematiğe karşı mıydı? Bunu biraz anlatmaya çalışacağım. Malumunuzdur günümüzde çok popüler bir söylemdir. Gazali aklı bitirdi, Müslümanların geri kalmasına sebep oldu söylemleri. Biz de buna bakmaya çalışacağız. Kendi şahsım adına söylüyorum. Ben Gazali'yi eleştirecek, inceleyecek, onun hakkında bir şeyler söyleyecek ya da onun savunmasını yapacak birisi değilim. Yani ben o boyutta değilim. Onu söyleyeyim. O seviye gerçekten yüksek bir seviye gerektirir diye düşünüyorum ama Gazali'nin kitabından da yola çıkarak Gazali hakkında söylenenlere cevap vermek gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden bakalım Gazali ne kadar şüpheci, Gazali neler söylüyor onu incelemeye çalışalım inşallah. Gazali kitabının devamında şöyle söylüyor. Yüce Allah fazlı ve geniş rahmeti gereği beni bu hastalıktan kurtarınca kendimce gerçek peşinde koşan ve bu manada arayış içinde olanları dört ana bölümde topladım. Şöyle ki birincisi kelamcılar. Bunlar kendilerini rey ve nazar ehli olduklarını, her şeyi akıl yoluyla çözebildiklerini ileri sürenlerdir. Batıniler, kendilerini talim ehli yani öğrenci olduklarını savunan bu kesim edinmiş oldukları bilgilerini masum imam yoluyla elde ettiklerini savunanlardır. Filozoflar bu kesimde kendilerini bilimsel çalışmalarda her şeyi mantık ölçüsüyle ve kanıtlarına dayalı olarak ele aldıklarını iddia edenlerdir. Sofistler bu dördüncü sınıfta yer alanlar ise kendilerini Allah'ın seçkin ve gözde kulları olduklarını, böyle olmaları hasebiyle de müşahede ve keşif ehli olduklarını savunan kimselerdir. Kelamcılara hafiften değinerek Gazali şöyle söylüyor. Önce işe kelam ilminden başlayarak giriştim. Bu ilmi öğrenmeye ve üzerinde düşünmeye çalıştım. Bu nedenle bu alanda konunun uzmanı kişilerin yazmış oldukları kitapları okuyup inceledim ve aynı zamanda bu alanda yazılmasını istediğim eserleri de yazdım. Çalışmam sırasında gördüm ki bu ilim kendi alanında hedefine ulaşmış olmakla birlikte benim arayışıma cevap verecek bir konumda değildir. Bunu anladım. Bunun bir tek amacı vardı. Ehl-i sünnet akidesine sahip çıkmak ve onun bidat ehlini çarpıtmalarından, yanlışlarından korumaktı. Buradan şunu anlıyoruz. Kelam ilmi Gazali'yi tatmin etmemiş. Doğru olarak görse bile aslında Gazali'nin aradığı şey olmadığından dolayı kelam ilmiye çok fazla ilgilenmiyor. Ancak Gazali'nin kelam ilmi hakkında yazmış olduğu eserler vardır.
Kelamcılar daha çok hasım olarak gördükleri tarafın çelişkilerini bulup ortaya çıkarmaya gayret göstermişler ve bu açıdan onları kınarlarken, hesaba çekerken hasımlarının esas aldıkları gerekçelerle onları yenmeye çabaya göstermişlerdir. Bu yol pek de yararlı bir uygulama değildir. Çünkü zaruriyattan olan zorunlu şeyleri esas almanın dışında bir başka seçenek aramıyorlardı. İş bu noktaya gelip dayandığında kelam ilmi de benim için yeterli gelmedi. Derdime çare olmadığı gibi hakkında şüpheye düştüğüm konuda da bana şifa olmadı. Buradan şu anlaşılabilir. Acaba Gazali kelama karşı mı? Gazali kelam ilmine karşı değil. Sadece kelam ilmi kendisine yeterli gelmiyor ve devamında şöyle söylüyor. Şu anda asıl amaç benim kendi durumumdur. Yoksa ben kelam ilmiyle yetinip onda derdinin şifasını bulmuş olanlara bir şey diyecek değilim. Öte taraftan şifa veren ilaçlar da hastalıklara göre değişiklik gösterir. Nice ilaçlar var ki onlardan bir hasta yaralanmış olabilir ve fakat bir diğeri ise aynı ilaçtan rahatsızlanmış olabilir. Yani bu benim için yeterli değil ama bir başkası için yeterli olabilir demek istiyor. Ondan sonra felsefeye geliyor ve felsefe için şöyle söylüyor. Kelam ilmi üzerindeki çalışmamı bitirdikten sonra bu defa felsefe ilmi üzerine çalışmaya başladım. Bu arada bir konuda kesin bir şey öğrendim. O da bir kimse herhangi bir ilim dalında ve felsefe alanında derinlemesine bir araştırma yapmadıkça, o alanda ehil bir kimse unvanına sahip olmadıkça, dahası o bilim dalında uzman kişiler düzeyine gelmedikçe, buna da artı olarak farklı bilgiler eklemedikçe, hatta o ilim alanında uzman olanların bile sahip olmadıkları konularda bilgi sahibi olup onları da geride bırakmadıkça herhangi bir ilim dalının bozuk, yanlış ve işe yaramaz olduğunu bilemez. Gazali burada şunu söylüyor. Eğer felsefeye yanlıştır ya da bozuktur demek istiyorsanız ilk başta kendinizi felsefe alanında geliştirmeniz gerekiyor ve felsefede en üst zirvede olan felsefecilerin konumuna ulaşmanız gerekiyor. Onları anladıktan sonra ancak bir fikir sahibi olabilirsiniz. Eğer mesela Aristo'yu eleştirecekseniz Aristo'nun seviyesine gelmeniz gerekiyor ki Aristo'yu eleştirebilirsiniz. Tasavvuf da bugün benim için böyledir. Eğer tasavvufu eleştirmek istiyorsak ilk başta tasavvufçuların olduğu konuma ulaşmamız gerekiyor. Yani kişiyle aynı seviyeye ulaştıktan sonra biz ancak kişiye reddiye çekebiliriz ya da kişiyi eleştirebiliriz. Zaten Gazali de bunu yapıyor. Felsefecileri anlamadan felsefe hakkında konuşmuyor ve şöyle söylüyor. Böylece anladım ki bunların uygulamalarını, metotlarını anlamadıkça, bu işin iç yüzünü öğrenmedikçe hemen en başta bunların görüş ve düşüncelerini, ilimlerini reddetmeye kalkışmak karanlığa taş atmaya benzer. Bu amaçla yeniden paçaları sıvadım. Bu alanda herhangi bir ilim sahibinden yardım almaksızın sadece bu konuda yazılmış olan eserleri okuyup incelemeye koyuldum.
Bu ilim üzerinde çalışmamı sürdürürken şeriat ilimleri alanındaki tasnif ve öğretim hizmetimden aksatma yapmaksızın arta kalan zamanlarımı bu işte değerlendirdim. Ben boş zamanlarımı bu işe geçirdiğim dönemde Bağdat'ta 300 kadar öğrencime ders verme görevimi de hep devam ettirdim. Gazali felsefe ve filozoflar üzerindeki araştırmasını bitirdikten sonra felsefeyle ilgilenenleri 3 kısıma ayırıyor. Birincisi dehriler. Dehriler için şöyle söylüyor. Bunlar ilk kısımda yer alan filozof kesimidirler. Bunlar ilk dönemde yetişen, her şeyi yaratıp düzene koyan, her şeye kadir olan ve her şeyi bilen Allah'ı inkar eden kesimdirler. Bunların iddialarına göre zaten şu alem kendi kendine var olmuştur. Bu alemin bir sanatkarı, bir yaratanı da yoktur. Onlara göre canlılar nütfe denen bir spermden, sperm de doğal olarak canlılardan hep var olmaya devam etmiştir. Bu bundan böyle hep aynı şekilde sürüp gidecektir. İşte bu görünüşü savunan zındıklardır. İkinci olarak tabiatçılar. Bunlar alan olarak kendilerine daha çok fiziki alemi seçmişler. Canlılar ve bitkiler üzerinde çalışmalarını hep sürdürürler. En fazla canlıların organlar üzerinde çalışmalar yaparlar. Bunlar üzerinde Yüce Allah'ın sanatının şaşkınlık uyandıracak harikaları ve kendilerini itirafa mecbur bırakacak hikmetleri görerek bunun ancak her şeye kadir olan ve her şeye bir hikmet gereği var eden bir zat yaratabilir yargısına varıp itirafta bulunmak zorunda kalmışlardır. Hem de bu yaratıcı var ettiği her şeyin gayelerini ve maksatlarını biliyor, hepsine de muttali bulunuyor. Ve devamında şöyle söylüyor. Ancak bu kesimde yer alanlar daha çok tabiat ve canlılar üzerinde çalışmalarını yoğunlaştırdıklarından dolayı mizacın bunlar üzerinde çok büyük bir etkisinin olduğunu ve bu sayede canlıların ayakta kalabildiklerini ileri sürmektedirler. Bunlar sanıyorlar ki insandaki akıl denen özellik aynı zamanda onun mizacına tabidir. İşte bu nedenle mizaç yok olunca akıl denen unsur da yok olur. Öte taraftan mizaç ortadan kalktığı zaman kişi akledemez. Zira madum olan, olmayan veya yok olan bir şeyin tekrar dönüşü olmaz. Bunların iddiaları bu temele dayanmaktadır. Bu iddiaların neticesinde nefis ölür ve ölünce artık geri dönmez. Böylece bunlar sonuç olarak ahiret hayatı diye bir hayatın varlığını kabul etmez ve dolayısıyla cennet ile cehennemi, haşrı, yeniden dirilmeyi, kıyamet gününü, hesabı da inkar ederler. Böyle bir sonuca varan bu kesimdekiler için itaat, ibadet, sevap gibi şeylerin bir manası yoktur. Mesaiyet sonucu bir cezalandırma da olmayacaktır. Bunlar için her şey serbesttir ve her şey mubahtır. Hayvanlar gibi diledikleri şekilde yaşamayı öngörürler, şehvi isteklerin peşinden koştururlar. İşte bunlar da öncekiler gibi zındık olanlardır. Çünkü iman da asıl olan şey Allah'a, ahiret gününe iman edilmesidir. Bunlar Allah'a ve Allah'ın sıfatlarına iman etmiş olsalar bile ahiret gününü red ve inkar ediyor, iman etmiyorlar. Üçüncü olarak ilahiyatçılar. Bunlar daha sonraki dönemlerde gelmiş olan filozoflardır. Örneğin Eflatun'un hocası olan Sokrat ve Aristo'nun hocası olan Eflatun gibi filozoflar bunlardandır.
Aristo bunun mantığını geliştiren kişidir. Bu alandaki ilimleri düzenlemiştir. Bu alanda daha önce yazılmamış olan fikir ve düşünceleri kaleme alıp sistemleştirendir. Bu alanda henüz olgunlaşmamış meyve misali olan ilimleri olgunlaştırmaya çalışmıştır. Bunlar tüm çabalarını ve çalışmalarını daha önce söz konusu edilen dehrilere, fizikçiler üzerinde yoğunlaştırmışlar ve bunlara reddiyeler yazmışlar, cevaplar vermişlerdir. Öylesine tenkitler yönetmişler ki hiçbir rezilliklerini bırakmadan neleri var neleri yoksa hepsini ortaya dökmüşler. Bu konuda başkalarına söyleyecek söz bırakmamışlardır. Devamında Gazali, İbn Sina ve Farabi'yi niçin tekfir ettiğini açıklıyor ama ben o konuya girmeyeceğim. Çünkü amacım Gazali akla karşı mıydı, matematiği bitirdi mi, bilimi bitirdi mi bu iddialara bir cevap vermektir. Gerçi daha önce de cevap vermişler ama ben de en azından nefsimin tatmin olabilmesi için bu videoyu çekiyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Gazali matematiğe karşıydı, matematiği bitirdi. Bu söylemler gerçekten doğru mu? Ve bakalım Gazali gerçekten matematiğe karşı mıymış? Matematik hakkında Gazali'nin düşünceleri nelermiş? Ona bakalım. Felsefe biliminin bu alanı aritmetik, geometri ve heyet ilmi denilen astronomi alanları ile ilgilidir. İster olumlu ister olumsuz yönüyle olsun felsefenin bu alanı hiçbir dini konuyla ilgilenmez. Aksine daha çok kesin delillerle kanıtlanmış olan hususlarla ilgilenir ki zaten bunu anladıktan ve öğrendikten sonra bunların inkarı mümkün değildir, kabulü gerekir. Fakat bunun da iki tehlikesi bulunmaktadır. Yani Gazali kesinlikle matematiğe karşı değil. Öyle bir şeyi yok. Gazali zaten söylüyor. Matematiğin dini konuyla herhangi bir alakası yok. Bu şekilde açıkladıktan sonra Gazali iki tane tehlikeden bahsediyor ama bu tehlikenin matematikle bir alakası yok. Şöyle söylüyor. Bu ilim dalıyla uğraşan, onunla elde edilen açık verilere ve öğrenilen kesin delillere bakarak bu defa felsefe ilmine ve bu ilimle ilgilenen filozoflara olan bağlılığı, güveni ve inancı artar. Buradan hareketle buna bağlı olan tüm ilim alanlarının bu derece açık, net ve elde delillerinin güvenilir olduğu kanaatini oluşturmasına ve bunun pekiştirmesine neden olur. Bu anlayışın sonrasında ilim alanlarında dillerde dolaşan ve kulaklara kadar duyum olarak gelen filozofların şeriat esaslarını kabul etmedikleri, dini inançları hafife aldıkları ve inançları basit bir gözle baktıkları anlayışı çerçevesinde hareket ederek bunların etkileri altında kalanlar da başka değil sırf onları taklit amacıyla dinin gerçeklerini inkar etmeye kalkışırlar ve şöyle derler. Eğer dini esaslar gerçek olsaydı felsefe alanlarda derin bir bilgiye sahip olan filozoflar dini ve din eksenli gerçekleri inkar ve reddetmezlerdi. Onların böyle bir gerçeğin varlığından haberdar olmamaları da söz konusu olmazdı. Gazali'nin burada söylediğini şu an bile ele alsak Gazali'nin ne kadar haklı olduğunu anlayabiliriz. Çünkü insanların çoğu gerçekten filozofları taklit ediyor. Filozofların her dediğini doğru olarak kabul ediyor. Hatta bugün sosyal medyada birçok insan kendi fikirlerini değil filozofların fikirlerini alıp alıp paylaşıyorlar. İşte şu filozof şöyle demişse bu doğrudur. Şu jeolog böyle demişse bu doğrudur. Bu tarihçi böyle demişse bu doğrudur. Yani insanların çoğu taklit ederek bilgiye ulaşıyorlar. Gazali de bu yüzden bunları tenkit ediyor.
Ve devamında şöyle söylüyor. İlk filozofların matematiğe, riyazi ilimlere ilişkin bilgileri kanıtlara dayalı olsa bile ilahiyat ve metafizik alandaki bilgileri tahminlerin ötesine geçemez. Yani filozoflar matematikte haklıdırlar, söylediği şeyler doğrudurlar ama bunlar metafizik ve ilahiyat alanında söylediği her şeyin doğru olduğu anlamına gelmez. Çünkü onlar orada sadece tahmin ediyorlar, yani zanda bulunuyorlar. İşte insanlar da bu zanları da doğru olarak kabul ediyorlar. Onu ancak o alanda deneyim sahibi olanlar ve o konuya dalıp ilgi duyanlar, bunların ilmiyle uğraşanlar bilirler. İşte işin bu gerçek yüzü onlara anlatılınca bunlar bu gerçeği kabullenmezler. Hemen karşı atağa geçerler, heva ve hevesleri baskın gelir. Şehve istekleri filozofların ortaya koydukları dışında bir gerçeğin varlığını kabullenmeye yanaşmaz. Bunun da nedeni kendilerini herkesten akıllı sanmalardır. Zaten böyle yaptıkları için de filozoflara ve onların ortaya koyduğu gerçeklere iyi niyetle bakarlar ve onları kabulde ısrarcı olurlar. Gazali için ikinci tehlike de şudur. Bunun doğurduğu bir tehlike de adam aslında samimi bir Müslümandır ama İslam'ı bilmemektedir. Bu durumda olan zavallılar gerçeği görebilmek için bunlara nispetle inkarı öngörülebilen ve kabul edilmemesi gereken ilim dallarını inkar etmek suretiyle dine yardım edebileceklerini sanırlar. Bu anlayıştan ve inançtan hareketle felsefeye ilişkin tüm ilim dallarını ve bilgilerini inkara kalkışırlar. Yani Gazali eğer felsefeye karşıysa bu ayrıma neden gitsin? Gazali burada bunları dinleyen insanların birçoğu felsefecilerin ve felsefenin söylediği her şeyi inkar etmeye kadar gidiyorlar. Bunu doğru bulmuyor Gazali. Ve devamında dahası bu kesimin güneş ve ay tutulmalar konusundaki bilgilerine bile itibar etmeyip reddederler. Red gerekçeleri de filozofların bilgi olarak ortaya koydukları ne kadar ilim varsa hepsinin reddi gerekir düşüncesidir. Çünkü onların ilimleri şeriate aykırıdır. Gazali burada şunu söylüyor. Felsefeciler bazı şeyleri araştırmışlardır ve delilleriyle birlikte ortaya koymuşlardır. Delilleriyle birlikte ortaya koydukları halde bazı Müslümanlar bunlar sırf filozoflar tarafından ortaya konulduğu için bunları reddetmektedirler. Yani Gazali'nin aslında karşı çıktığı felsefeciler değil, burada felsefecilere bu şekilde yaklaşan Müslümanlardır. Eğer birileri çıkıp bunlara kesin kanıtlara dayalı olarak gerçekleri gözlerinin önüne sermiş olsa bile bunlar ortaya koyan kesin delillere karşı çıkmazlar. Bu konuda herhangi bir şüpheleri de yoktur. Ancak o İslam dininin cehalet temeli üzerine bina edildiğini, kesin delillerle ortaya konan gerçeklerin inkar edilmesi lazım geldiğini bilir, buna iman etmiştir. Bu gerekçeye dayanarak ve İslam konusunda hiçbir bilgiye sahip olmaksızın, hiçbir araştırma yapmaksızın körü körüne felsefeye ve filozoflara karşı olan sevgisi artar, İslam'a karşı olan buğz ve nefreti de o oranda fazlalaşır.
Bunlar İslam'a karşı nasıl bir cinayet işlediklerinin farkında olmaksızın İslam'ın söz konusu ilimleri inkar ve red konusunda en büyük rol oynadığını sanırlar. Oysa ki şeriat açısından bu ilimlere ilişkin olumlu veya olumsuz herhangi bir hüküm bulunmamaktadır. Kaldı ki felsefe ilimlerin dini karşılarına aldıkları gibi bir durum da söz konusu değildir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Gazali aslında matematiği tehlikeli olarak görmüyor. Söylediği şeyin matematikle alakası da yok. Sadece şunu söylemek istiyor Gazali. Bir filozof matematik hakkında doğru bir şey söylüyorsa toplum o filozofun artık her şeyi doğru olarak söylediğini kabul ediyor. Mesela o filozof 2 artı 2'nin 4 ettiğini söylüyor ve toplum buna bakıyor, evet 2 artı 2 gerçekten 4 ediyor. Filozof doğru söylüyor. Ama o filozofun dini açıdan söylediği bazı yanlış şeyler vardır. Toplum bunları incelemeden, toplum bunlara bakmadan filozofun bu dediği şeyin de doğru olduğunu, yani filozofun ağzından çıkan her sözün, her şeyin doğru olduğunu kabullenmekte. Yani bu tehlikeli olarak görüyor Gazali. Ben Gazali'ye baktığım zaman şunu görüyorum. Gazali kesinlikle akla karşı değil. Gazali kesinlikle mantığa karşı değil. Gazali kesinlikle matematiğe ve bilime karşı değil. Bunu söyleyen insanlar gerçekten Gazali'nin hakkına girmekteler ve Gazali hakkında yalan yanlış şeyleri söylemekteler. Bu ise mertçe bir davranış değildir. Oysa ki insanın mertçe davranması gerekiyor. Ve işin ilginç yanı bu insanlar sürekli ahlak demekteler ve toplumu cahil olarak görmekteler. Bu yaptıkları şey, yani Gazali'ye bu şekilde yaklaşımları, Gazali akla karşıydı diye bu söylemleri ahlaka sığıyor mu, sığmıyor mu, buna da siz karar verin.